Biraz geçeceği için an itibariyle Valve tarafından erişime engel getirildi.
Neye?
Keydrop'a.
E
Yani artık Keydrop'ta herhangi bir skin şey yapılamıyor.
o nasıl işmiş lan öyle?
Kanka normalde her dakika şey çıkan, SMG çıkan yerde şimdi SMG yok.
SMG yok ha vay be. Harbi SMG yok lan, şaka gibi.
Ya şaka maka motherfucker ya.
Hop birader, ne diyorsun ya? Şimdi sansür uygulayacaksın sen buralara.
Oğlum bir şey soracağım. 3 seviye yelek ve 3 seviye çanta buldum. Ne iş?
Ben hala çanta bulamadım. Ha, bulmuşum pardon. <laughs> Ama iki level.
Kanka her türlü silah buldum.
Hmm.
Bir türlü şeyi bulamıyorum.
Aynısı bu arada, bende de öyle.
Kanka ikinci silah olarak bari pompalı alabileyim ya.
M24 buldum.
Al, al onu. Alma diyecektim.
Al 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 onu. Hop lan lan. Ah canım gitti.
Ah.
Düştü.
Aa coin varmış. Coin'i görmemiş.
Coinleri al kardeş, topla.
Sana mı soracağım lan alıp almama konusunu? SKS de bir nişancı sayılıyor. O yüzden SKS'yi aldım.
E bir zahmet sayılıyor tabi. Adrenalin şırıngası buldum. 3 level çelik yelek buldum, çok iyi.
Ben de buldum. Ağla.
Çok fena hüngür hüngür ağlıyorum şu an. Oğlum bir sürü eklentim var. Ha bu arada eklentileri de al, bozdururuz lan. Tommy Gun buldum sonunda. Ogi eklentileri al, bozdururuz.
Alıyorum alıyorum.
Oo Tommy Gun'ı bayağı dizdim lan şu an. Şaka gibi.
Monday, one day. Aa varmış tam dur burada. Pardon pardon. Tamam.
Ben Tommy kullanıyorum aga bu el.
Uzi buldum Uzi.
Ya etki on the track. Of, namlucu frenim var. UMP de var. UMP mi Tommy mi sence?
Yakın mesafede Tommy ama uzak mesafede UMP.
Aga biz yakıncıyız. Abi bir şey diyeceğim.
Monday, Sunday, Tuesday.
Namlucu frenini niye Tommy Gun'a takamıyoruz?
Nasıl yani?
Bildiğin.
Ya onlar takılmıyor diye biliyorum. Onlarınki ayrı ya.
O zaman o hayır tam şey işte namlucu freni HMS yine zaten benimki.
EMS.
Ama sırf bu yüzden yani şeyi aldım, UMP'yi aldım, değiştirdim.
Oğlum ilk defa görüyorum.
Tam göklerdeki kuşlara bakıyordum, bir baktım önümde adam iniyor. Oğlum araç da orada.
Göklerde kartal gibiydim.
Olcan önümüzde adam var. Araca odaklanma.
Tamam oğlum.
Araç da gelecek, dikkatli.
<laughs> Araca odaklanma deyip araç beni ezerse ne yapacaksın?
Şşş, sessiz ol.
Burada bir yerde. Dikkatli ol. Gir.
Adam burada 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 burada.
İçeride mi? Bekle.
Değil. Bir arkasında.
Dışarıda mı içeride mi?
Düştü.
Adam yine araya gitti az önce, daha doğup gelmiş.
Lan biri daha var ha.
Bu başka birinin adamı. Ama sonradan doğup geldi buraya. Yeniden doğdu.
Adam doğdu gibi öldü.
Yeniden doğdu ve yeniden öldürdük dostlar. Ya etki on the track. Ne demek lan?
Bu arada silah güzelmiş. Aa, coin var burada. 50 coin.
Coin'i geç, şey yok. Aa, bir dakika, 5 tanesi şeyim varmış tabancam, şunu al. Hah.
Monday, Tuesday, Thursday.
Kanka burada ağrı kesiciler var. Bir tanesini sen al. 6x dürbün de var yoksa senin.
R6 istiyorum.
Şuradaki coinleri de aldım. 780 coin'im var. Hayır, az sonra zaten oyun bitecek, öleceğiz.
800 olmasını ister misin?
Hala coin derdindeyiz. Coinler bizi kurtarmayacak kardeşim.
Aynen öyle.
Hadi bakayım bunu dedikten sonra.
Bunun farkına daha yeni varman.
Bak önümüzde bir tane drop iniyor. Gel gel.
<clears throat> Monday, Thursday, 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 Monday.
Şşş. 26 kişi var artık, Monday'ine Thursday'ine başlatma.
Tamam.
Alanda değilmişiz lan. Ya etki on the track. Ne oldu lan Ece, tek mi kaldın oğlum?
Ya alanda alan onu tek.
Alan on the track. Havada bir şey mi uçuyor?
Adam dağa çıktıysa o dağı bize sokar, haberin olsun.
Oha, helikopter geliyor.
Kardeşim helikopter. <laughs> Pat pat.
Papa yat yere dedi amca.
Biri doğdu.
<laughs> Yat yere dedi amca. <laughs>
Anneciğim tamam, sen de şundan bahsedip bahsedip durma tamam.
Ne olmuş oğlum, ne olmuş?
Arabayla vurup gitmişler, öyle ondan bahset.
Adamı arabayla mı vurmuşlar?
Ha, arabayla arabadan vurmuşlar.
Hop vuruluyorum. PUBG mi oğlum bu?
Biz de vuruluyoruz galiba.
Arabayla mı vurdular? Adamları gördüm o gün.
Nerede lan? Lan lan ne oluyor lan?
Bir tane vurdum.
Nerede oğlum? Senin ya anayın.
Kanka çok uzak, çok uzak. Çok uzak. Lan önümüzde önümüzde adam var, önümüzde.
Aa! Nereden? Aa.
Önümüzde, gördün mü?
Gördüm, vurdum herifi bir kere.
Ölme <laughs> ölme ölme, ne olur gel. Önce şu arkamızdakileri blok, hop blok 3. <laughs>
Yok 3.
Ya etki on the track.
Yere düşerek öldüm galiba.
Aga gel.
Geleceğim oğlum, dur cam basıyorum.
Adamlar çok yakın bana.
Yoksa başka bir şey mi toplayacağım benim?
Adam üstümden üstümden sık. Oy. Bir tane daha var.
Nasıl bir tane daha var lan?
Bence bir tane daha var.
Direkt öldü ama.
1280 şeyim var. Coin'im var. Bak bir tane daha var dedim. Geliyor. Mermim bitti.
Kaçar ya.
Ah şundan. Al baba. Alabildiğimi. Şu artık coin'leri bıraktım komplesini. Oğlum bilmiyorum.
Ne oluyor? Üste.
306. Evet evet. Oğlum bunlar nasıl çıktı ki o kadar?
Daha çıkmış olamaz oğlum bu.
Çıkılabiliyor mu? Allah Allah.
Çıkılmıyor oğlum, manyak mısın?
Tamam da oğlum yukarıdan geliyor. Bir dakika dikkatli ol. Onlar üstten üstten bizi görüp sıkarlarsa çok kötü olur ha.
Kanka bence sol tarafında ama sen bilirsin artık.
Oğlum gel benle. Uzak oynama gel.
Geliyorum.
Oğlum buradalar lan onlar. Oğlum üstteler Ogi.
Abi imkanı yok. Nereden çıkacak üste?
Ne bileyim oraya düşmüşlerdir, atlamışlardır. Yani yeni gelen adam oraya atlamış olabilir. Ama oraya atladıysa silah nasıl var? Oğlum ben buraya az önce nasıl çıktım? Ogi, ne yapacağız?
<laughs> Bomba atayım mı oraya?
Hayır, gitmez ki bombada. Geri bize düşer anasını satayım.
Ne yapacağız burada? Burada duramayız ki oğlum. Her yer çok açık.
Adam gördüm bir tane önünde. Şu evlerin orada.
Nerede?
Evlerin orada şurada. Şu duvarın o tarafta kanka olması lazım.
Tamam.
Bence bu dağdakileri boş verelim. 2 dakikalığına. Ama sıkma ki yerimiz belli olursa dağdakiler bize dönüp patlatır.
Teröristlerden korkar olmuşuz kardeş.
Alan dışıyız, haberin olsun, ona göre oyna. Arabayı gördüm bir tane.
Da 20 saniye var oğlum. Biz alan dışındayız da.
Kanka istersen o evden gelmesini de bekleyebiliriz. Hop.
Olur. Aa.
Sıkıyor kanka, artık bekleyemeyiz. Adamlar bizi gördü. Bana sıkıyor. Olcan gel. Gel kayanın orada hızlı.
Nerede? Ya.
Öldür şunu. Kayanın altında. Git lan aşağı. Heh, önünde. Helal. Helal. Alan geldi, koş.
Lan senden bayağı bir şey alabiliyordum da yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan?
Oğlum bu adam bizi görüyor. Aşağıda. Evet evet, otların orada, otların orada.
Aşağıda. Canı gidiyor kahpenin.
Çiçeklerin oradan geliyor. Aynen. Koş sen, o dağa tırmanamaz kayalardan. Sen yamacın orayı tut. Heh, orayı tut, iyi tut. Geliyor oradan. Aşağı altında. Helal.
Denk geliriz yazar mezar taşımda yazın. Bak bak bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize MP5. Var mı sence la babaya eş?